Vakit az, bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm aleme yüksekten, yüksekten. Ya ya. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
Kurtuldum dertten,
Sadece içip hayal kurardım.
kurtuldum senden.
Göreceğim güne günler sayardım.
Kurtuldum derken,
Daha daha dibe, daha dibe battım.
kurtuldum baba.
İki güç de bir arada, şöhret yakış.